Öncelikle herkese merhabalar. 32 yaşındayım bugün itibariyle. Bugün doğum günü. İstanbul'da yaşıyorum. Bu videoyu çekerken çok mutluyum. Doğum gününüzde nasıl bir hediye almak isterdiniz deseler. En büyük hediye aldım detoks programına katılarak. Ya nereden başlayacağımı bilemiyorum. Fibromiyalji hastasıyım. Öncelikle onu söyleyeyim. Fibromiyajı olmayanlar anlayamaz. Çok kötü bir rahatsızlık. Böyle bir ilacı yok, bir tedavisi yok. Zaten hastalığı bulmak büyük bir işkence. Benim 11 ayımı aldı bir de yanlış ameliyat yapıldı. Düşünün çok fazla bir yıpranma süreci geçirdim. Öğretmenim, işimden uzak kaldım. Hangi doktora gidersem gideyim işte bu kremi kullan geçecek. E, bu ilacı iç geçecek. Bunu yap olacak. Yanlış anlatmak istemiyorum ama artık gerçekten çektiğim ağrılardan ötürü doktorlara olan güvenimi kaybettim kaybetmiştim. Ama ağrılar o kadar şiddetli oluyor ve hiçbir zaman böyle geçmiyor ki geçtiği bir an bile yok. Dediğim gibi bu hastalar beni anlayacak. Ne demek istediğimi biliyorlar. Ağrı kesici içiyorsun geçmiyor. Acile gidiyorsun, iğne yapıyorsun geçmiyor. Böyle bir 15 dakika, 20 dakika bile geçmiyor. Ağrılar her yerde bütün kasların olduğu her bölgede, göz kaslarınıza kadar her bölgede mevcut. Önceki hastalığın gerçekten şiddetini anlatmak istiyorum. Çünkü çok Kötü bir durumdaydım. Hayattan soğumuştum. Sürekli ağlıyordum. Ailemi işten çağırıp hastaneye beni yetiştirmelerini falan bekliyordum. Öyle bir süreç geçirdim. Sonra bir gün internette dolaşırken Serdar Bey'e ve detoks programına işte denk geldim. Videoları izledim. Yine açık konuşayım. Şu doktor bana bir şey yapamadı. Ameliyat oldum. Bir şey olmadı. Bu mu bana bir şey yapacak? Bir de benim ümitsizliğim şu yöndendi. Ben detoks programına hani hep okuduğumda işte kilo vereceksiniz, sağlığınız iyi olacak falan gibi bir durum Vardı okuduklarımda ama ben zaten 44 kiloydum şey diyordum o bu da benim işime yaramayacak ben zaten zayıfım ki ne olabilir ki programa katılmak isteyenler öncelikle şunu söylüyorum ben zayıfım hiçbir şey olmaz ben kilo vermek istemiyorum mantığıyla düşünmesinler zaten bu program kilo vermek programı asla değil evet 44 kiloydum 40 kiloya düştüm ama şunu söyleyebilirim ben dizlerimden ameliyat oldum çünkü bizim rahatsızlığımız gezen bir hastalık benim öncelikle dizlerimde başladı. Artık ayağa kalkamamaya başlamıştım. Ağrılarım o kadar şiddetliydi ki kıyafetlerimi bile ailem giydiriyordu. Bunu da söyleyeyim burada. Öz bakım becerim Lerimi bile onlar yapıyordu maalesef. Elden ayağa düşmüştüm. Programı biraz araştırdım. Vücuttaki toksinlerle alakalı olduğunu öğrendim. Sonra bu detoks programında amacın kilo vermek olmadığını ve vücuttaki toksinleri attıklarını öğrendim. İyice araştırdım, okudum. Çünkü başka çareniz yok. Sonra dedim ki yani katıl nazan her şeyi yaptın. ilaç kullandın, işte ağrı kesici kullandın. Günlerce hastanelerde yattın, ameliyat oldun. Yani gir ne olacak ki 7 gün dedim. Doktor Serdar Bey her anınızla ilgileniyor. Hani şey diyorsunuz bu da yani adam doktor niye benle ilgilensin ki işte niye hani yanlış anlamayı peşimizde koşsun ki gibi konuşuyorsunuz düşünüyorsunuz ama gerçekten tabiri caizse adam peşinizde koşuyor her şeyinizle ilgileniyor hani Sürece girdiğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sonra ben e, ilk girdiğimde detoksu zaten söyleniyor. İlk iki gün baş ağrısı olabilirdi. Benim ilk gün çok baş ağrım oldu. Ondan sonra hiçbir problem yaşamadım. Yani baş ağrım olmadığımıydı, bulantısı yaşamadım. Benim ilk gündü sorunum. Ama o da zaten geçti. Söylenen her şey programım ama harfi harfine uydum. Çünkü başka çarem yok. Hani Nazan bunu yaptın yaptın diyorum kendime. Uydum, yürüyüşlerimi yaptım. Benim en zorlandığım nokta komik olacak. Su kısmıydı. Çünkü ben iki günde bir bardak su içen bir insandım. Ama onu bile yaptım. Saatlerimi kurduğum her şeyi yaptım düzgünce. Yürüyüşlerime çıktım düzenli bir şekilde. İlk fark ettiğim şey şu oldu. Dizlerimde ağrım var. Ben yürüyüşü nasıl yapacağım diye düşünürken ikinci gün benim dizlerimdeki ağrılar azalmaya başladı. Ki normalde yürüdüğüm için ağrılarım daha fazla oluyordu azalmaya başladı. Ben inanamadım hani ne oluyor? Devam edin Nazan Hanım diyorlar. Evet kesin olduğu falan gibi de asla konuşulmuyor. Devam edin Nazan Hanım. Devam ediyorum. Ağrılarımda azalmalarım oldu. Detoks programından çıkalı 15 gün oldu galiba benim. Bitti. O zamanlar ağrımın olmadı günü günü saymıyorum. Ağrımın olmadığı saat, dakika olmaz. Şimdi mesela öğretmenim okula gidiyorum mesela. Çocuklar soruyor. Hocam bugün nasılsınız? Dönüp diyorum ki hani niye soruyorlar ki çocuklar? Sonra diyorum ki ben fibromiyajı hastasıydım. Yani ağrımın olmadığı günler oluyor. Aklıma gelmiyor hastalığım. Çocuklar niye soruyor ki bunu diyorum. Yani inanın mucize gibi bir şey. Hani ben böyle anlatıyorum. Çünkü ben videoları izlediğimde insanlar anlatıyordu. E açık konuşacağım inanmıyordum. Hani böyle bir şey olabilir mi? Bir haftada yemekle, besinle, toksinle bunlar olabilir mi? Hani inanmıyordum asla. Ama gerçekten hiçbir kaybınız yok. Deneyin ne demek istediğimi gerçekten anlayacaksınız. Duygularımı asla tarif edemem. Hani şu kadar söylüyorum. Bugün benim doğum günüm. Birazdan arkadaşlarımla doğum günümü kutlamaya gideceğim. Ama bana bundan büyük hediye hiç kimse veremeyecek. Kime teşekkür etsem, teşekkür etmem yetecek mi? Asla bilmiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Doktor Serdar Bey, üzerimde emeğiniz olduğu için Biliyorum bu teşekkürleri bile istemiyorsunuz. Tarif edemiyorum. Kelimelerle tarif edemiyorum. Şu kadar söylüyorum. Affedersiniz. Tuvalete bile ailem tarafından götürülüyordum. O durumda olan bir insan şimdi püslenip püslenip hayata geri dönmüş bir şekilde doğum günümü kutlamaya gidiyorum. Hepsi sizin sayenizde. Binlerce kere teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Tekrar bu dünyaya geri dönmemin tabii ki de önce Allah daha sonra siz vesilesiniz. Sonsuz şükranlarımı sunuyorum.